İndim Belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı dama oynamaya. Ormancı da girir girmez yıktı masayı, yıktı masayı. Ormancı söz anlamaz, çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Köyümüzün suları hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinden köprü geçer gelip geçmeye. Tefiğimi vurdular hiç mi hiçine, hiç mi hiçine. Yazık ettin ormancı köyün iki gencine. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı, yandım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı.